Problem tespit edildikten sonra çözümüne yönelik olarak kullanılan birçok yöntem var. 8D, A3, DMAIC. Peki bunların arasındaki farklılıklar neler ya da benzerlikler neler? Hangisini kullanacağımıza nasıl karar vereceğiz? Gelin hep birlikte her üçünün de adımlarına, benzerliklerine, farklılıklarına, hangisini kullanacağımıza bakalım. 8D metodolojisi Ford Motor Company tarafından 80'li yılların başlarında oluşturulmuş, üretimdeki kalite problemlerini ortadan kaldırmak, müşteri şikayetlerini azaltmak amacıyla geliştirilmiş bir iyileştirme yöntemi. Amaç, temel nedenlerin belirlenmesine ve etkili düzeltici faaliyetlerin uygulanmasına yol açacak sistematik bir çerçeve sağlamak. 8D'nin adından da anlaşılacağı gibi 8 tane başlığı var. Birincisi takım oluşturma, ikincisi problem tanımının yapılması, üçüncüsü hızlı aksiyonların alınması, dördüncüsü kök neden analizi, beşincisi düzeltici faaliyetlerin uygulanması, altıncısı etkinliğin doğrulanması, yedincisi önleyici tedbirler, sekizincisi dokümantasyon ve kapanış. Birinci aşamada ekip oluşturma kısmında çok fonksiyonlu ekipleri bir araya getirmeye çalışıyoruz. Tabii ki problemle ilgili olacak çok fonksiyonlu kişiler. Ekip kalabalık olsun diye ilgisiz insanları toplamıyoruz. Ama bir ürün üzerinde iyileştirme çalışması yapmaya çalışıyorsak ya da lojistikte yaşadığımız bir problemle ilgili olarak konuyu çözmeye çalışıyorsak, sürecin ilgilileri kimlerse onları bir araya getirmeye, farklı bakış açılarını da sürece dahil etmek için farklı fonksiyonlardan da kişileri sürece dahil etmeye çalışıyoruz. İkinci kısımda problem tanımının oluşturulması var. Burada da problemin ne olduğunu, hangi aralıkta gerçekleştiğini, yani hangi aralıkta derken hangi tarih aralığında gerçekleştiğini, nerede, ne zaman, ne kadar adette gerçekleştiğini bulabilmek için problemimizi net bir şekilde tanımlamaya çalışıyoruz. Üçüncü adım hızlı aksiyonların alınması. Bu problemin daha fazla yayılmasını engellemek için, son müşteriye ya da içerideki iç müşteriye gitmesini engellemek için alınması gereken önlemler nelerse bunları alıyoruz. Bunlar neleri içeriyor? İşte içeride benzer ürünlerimiz varsa bunların ayıklanması, gözden geçirilmesi, kontroller sonrasında tespit edilen uygunsuz ürünlerin ayıklanması ve bir yerde toplanması. Biz kalıcı önlemleri alıncaya kadar geçen süreçte de olası kalite problemlerinin çıkmasını engellemek için ya da çıkanları tespit edebilmek için olası bütün aksiyonları içeriyor. Dördüncü adım kök neden analizi. Burada da yaygın olarak balık kılçığı diyagramı, 5 neden analizi ve sebep-sonuç diyagramları gibi yöntemleri kullanarak kök nedenleri ortaya çıkartmaya çalışıyoruz. Yani bu problemin altında gerçekten yatan nedenler nelerdir, onları oluşturmaya çalışıyoruz. Beşinci adımda düzeltici faaliyetlerin belirlenmesi ve uygulanması.
Yani ben artık o kök nedenleri ortadan kaldıracağını düşündüğüm aksiyonlar nelerse onları belirliyorum ve devreye alıyorum. Daha sonraki adım etkinliğin doğrulanması. Benim aldığım aksiyonlar gerçekten işe yaradı mı, problemi tamamen ortadan kaldırdı mı buna bakıyorum. Bunu da yine doğruluyorum, onaylıyorum ki sonraki süreçlerde ya da sonraki dönemlerde aynı problemlerle tekrar karşı karşıya kalmayalım. Yedinci adım önleyici tedbirler. Bizim tekrar aynı problemle karşılaşmamak için yapmamız gereken kalıcı tedbirlerimiz nelerdir? Örneğin bir hatasızlaştırma aracı devreye almış olabiliriz. Bunun sürdürülebilirliğini sağlamak için, yani bozulmadığından emin olmak için ne yapmamız gerekiyor? Bir sensör koyduysak o sensör için belirli periyotlarda bakımının yapılmasını da sürece mutlaka dahil etmek gerekiyor ki sürekli çalıştığından emin olalım. 8. kısımda da dokümantasyon ve kapanış. Buraya kadar yaptığımız bütün faaliyetlerin kayıt altına alınması. Rapor bu sorunla ilgili ayrıntıları, alınan önlemleri, temel neden analizini ve etkinliğin doğrulanmasını içermeli. İkinci yaklaşım olarak A3 uygulamasına bakarsak. A3 problem çözme yaklaşımının temeli yalın üretim felsefesi, Toyota üretim felsefesine dayanır. A3 boyutundaki kağıttan aslında yola çıkarak A3 boyutunda bir kağıda raporlama yapıldığı için A3 raporlama deniyor. Burada da amaç sürekli iyileştirme kültürünü teşvik etmek, işbirliğini, basitliği ve görselliği ön plana çıkartabilmek. Temelde amacımız aynı. A3'teki adımlara da bakarsak, bir A3 raporunda bulunması gereken başlıklara da bakarsak, başlıklar tabii ki mutlaka böyle olmak zorunda değil ama bu içeriği dolduracak, daha doğrusu bu bilgileri dolduracak başlıkları mutlaka A3 raporunda bulundurmak gerekiyor. Problem tanımının yapılması. Yine aynı şekilde daha önce 8D'de baktığımız gibi problem ne? Hangi tarihler aralığında, nerede gerçekleşmiş, nasıl oluşmuş? Bununla ilgili bir arka plan oluşturuyoruz. Yani problemin problem olduğunu destekleyecek görseller, okey, not okey parçalar ya da iyi durum, kötü durum, olması gereken durum, şu anda mevcut durum neyse bunların olduğu, problemin bizim için gerçekten problem olduğunu anlatan görseller, veriler hepsinin bir arada bulunduğu bir altyapı oluşturuyoruz. Mevcut durum analizimizi yapıyoruz. Kök neden analizini yapıyoruz. Az önce bahsettiğimiz için detayına girmiyorum. Kök neden analizini yaptıktan sonra amacımızı, hedefimizi belirliyoruz. İyileştirmeyi yaptıktan sonra hangi noktada olacağız? Daha önceki olduğumuz durum neydi? Şimdi gitmek istediğimiz hedef nokta ne? Bunları belirliyoruz. Daha sonra yine bu kök nedenleri ortadan kaldıracak aksiyonları belirliyoruz. Uygulama planını devreye alıyoruz.
Bu uygulama planını devreye aldıktan sonra gerçekleşmelere göre istediğimiz sonuca ulaştık mı ulaşmadık mı, eğer bir problemin tamamen ortadan kaldırılmasıysa konu, o problem tamamen ortadan kalktı mı kalkmadı mı bunun tespitini yapıyoruz takip ederek. Son olarak da ekibin bu süreçten öğrendiklerini öğrenilmiş dersler olarak alabiliriz. Aynı zamanda bunu yaygınlaştırabileceğimiz noktalar var mı? Hangi alanlarda uygulayabiliriz? Ya da gelecek projelerde aynı hatayı tekrar yaşamamak için ne yapabiliriz? Buradan yine dönüp FMEA'lerimizi güncelleyebiliriz. DMAIC problem çözme metodolojisi 6 Sigma'nın içerisindeki bir yaklaşım. Tanımla, ölç, analiz et, iyileştir ve kontrol et gibi 5 tane adımdan oluşuyor. Bu adımlarda ilk aşamada, tanımlama aşamasında diğer bütün problem çözme teknikleri ve yaklaşımlarında olduğu gibi problemimizi tanımlıyoruz. Problemimizi tanımladıktan sonra ölçme kısmına geçiyoruz. Yani ben bu problemle ilgili olarak hangi verileri toplamalıyım ya da daha önce topladığım hangi verilerden faydalanabilirim? Bunu çıkartmaya çalışıyoruz. Burada bir fark var diğer metodolojilerden farklı olarak. Ölçüm sistemimize güvenilirliğimizi de test etmemiz gerekiyor ölçme aşamasında. Bunu anlattığımız ayrıca bir video var. Onun da linkini yorumlarda ve burada bulabilirsiniz. Ölçüm sistemimize güvendiğimizi de teyit ettikten sonra bu ölçüm kısmında topladığımız verileri analiz etme kısmında analiz ediyoruz. Yine kök nedenlerimizi buluyoruz. Bu kök nedenleri bulurken DMAIC metodolojisinde istatistiksel araçları kullanıyoruz. İstatistiksel araçları kullanarak hangi girdilerin bizim için önemli olduğunu ortaya koyup iyileştirme kısmında ona uygun olarak uygulama planı, aksiyon planı oluşturup bunları devreye alıyoruz. Yine kontrol etme kısmında uyguladığımız aksiyonlar gerçekten işe yaramış mı? Bizim hedeflediğimiz noktaya ulaşmış mıyız? Problemi ortadan kaldırmış mıyız? Bunları kontrol ediyoruz. Eğer her şey yolundaysa projeyi kapatıp süreci tamamlamış oluyoruz. Her metodoloji farklı yollar izlese, farklı başlıklar koysa da aslında temelde amaçları aynı. Kök nedenin ortaya çıkartılması, buna uygun olarak aksiyon planı geliştirilmesi ve bunların devreye alınarak sorunların çözülmesi. Ve bu yolla sürekli iyileştirmeye sağlayarak sürdürülebilir çözümler geliştirmek. Peki hepsi aynı amaca hizmet ediyorsa biz hangi durumda neyi kullanmaya karar vermeliyiz? Ya da bizim firma için uygun olan metodoloji hangisi? Burada da 5 başlığa bakabiliriz. Problemin doğası, ekiplerin uzmanlığı ve kaynakları, sunumda istenilen ayrıntı düzeyi, önceki başarılar ve organizasyon kültürü, spesifik sunum özellikleri. Problemin doğasında eğer 8D'de ya da A3 raporlama ile Çözemediğimiz balık kılçığı tekniği, 5 neden analizi, sebep sonuç diyagramını, Pareto analizini kullanarak çözemediğimiz problemlerimiz varsa, daha derin analizlere ihtiyacımız varsa, istatistiksel araçları kullanmamız gerekiyorsa, karar verme kısmında bize destek olabileceğini düşünüyorsak DMAIC metodolojisi bu anlamda bize yol gösterici olabilir. Ama bu demek değildir ki DMAIC diğer <laughs> araçlarla çözemediğiniz her probleminizi çözer. O da bir araç neticede. Ekip uzmanlığı yine burada önemli kriterlerden bir tanesi. Çünkü DMAIC metodolojisini kullanabilmek için istatistiksel araçlara hakim olmak gerekiyor. Eğer istatistiksel araçları kullanabilecek birileri varsa ekipte onlarla yol alınabilir. Diğer bir madde, yapacağımız projeyi ya da iyileştirme çalışmasını nasıl bir formatta sunmak istiyoruz? Görsellik bizim için ne kadar önemli, ne kadar ayrıntıya girmek istiyoruz? A3 raporlama metodolojisinde yaptığımız bütün analizler, bütün detaylar yer almıyor. Aslında biz orada nedenleri ve sonuçları hızlı bir şekilde koymaya çalışıyoruz yer kısıtından dolayı. DMAIC metodolojisini uyguladığımız çalışmalarda bunu daha çok PowerPoint sunumları şeklinde her adımla ilgili en az 2-3 sayfa olacak şekilde, çünkü bütün o verileri, analizleri koymaya çalışıyoruz. Tabii bu yaptığımız analizleri kullanarak, yani DMAIC metodolojisini kullanarak çözdüğümüz bir problemi yine A3 raporlama şeklinde de rapor haline getirip bu şekilde de sunabiliriz. Önceki başarılar ve organizasyon kültürü de yine önemli başlıklardan bir tanesi. Daha önce 8D, A3 ya da DMAIC metodolojisini tecrübe ettiyseniz hangisini daha verimli olarak kullanabildiğinizi biliyorsunuzdur. Mevcutta zaten var olan bir metodolojiniz varsa ve bu doğru düzgün yürüyorsa biz şimdi her şeyi değiştirip bambaşka bir şeye geçiyoruz demek de tercihe kalmış, öğrenip uygulamaya başlayabilirsiniz. Ama eski yöntemleri de devam ettirmekte sıkıntı yok. Sonuçta başarılı olduğunuz bir yöntem var. Son olarak probleme özel spesifik özellikler varsa, örneğin bir aciliyet durumu varsa 8D formatı hızlı faaliyetlerin de sürecin içerisinde yer alması sebebiyle 3. adımda da sizi hem dış müşteriyi hem iç müşteriyi hızlı bir şekilde koruma altına almanızı format gereği de hatırlatıyor. Bu nedenle aciliyet gereken yerlerde 8D formatını kullanabilirsiniz. Önemli olan hangisini kullandığımızdan çok aslında burada bahsettiğimiz adımların gerçekten adım adım yapılıyor olması ve kullandığımız format her ne olursa olsun o adımların da bizim fiziksel olarak o işi yapmamızla o formun formatın da bir taraftan doldurulması. Yoksa işte biz bütün işi çözelim, problemi çözelim, halledelim, sonra o A3'ü, 8D'yi, DMAIC raporunu doldururuz demek Sonradan daha külfet verici bir iş haline gelebiliyor. Doğru metodolojinin seçilmesi, problemin doğası, eldeki kaynaklar, şimdiye kadar alışkın olduğumuz durum, organizasyon kültürü hepsiyle ilintili. Önemli olan bunların güçlü yanlarını ve sınırlamalarını iyi anlamak. Her araç ustaca kullanıldığında fayda sağlar. Ancak hepsi sınırlı uygulanabilirliğe sahiptir. Bağlam, diş fırçasını çekiçten ayıran pusulamızdır. Her ikisi de kendi şeritlerinde tutulduğunda çok değerlidir. Operasyonel mükemmellikle ilgili daha fazla video izlemek isterseniz kanala abone olabilir, bildirimlerinizi açabilirsiniz. Hoşça kalın. Yani ben bu A3 raporlama A3 rapor her metodolojisi.